Ebu Bekre Nüfey ibni Haris Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Zaman, yıl Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günkü şekliyle devam edip gitmektedir. Bir yıl on iki aydır. Bunlardan dördü haram aylardır. Üçü birbiri ardınca gelen Zilkade, Zilhicce ve Muharrem'dir. Biri ise Cemaziyel-ahir ile Şaban arasında bulunan ve Mudar kabilesinin fazla değer verdiği Recep ayıdır. Peygamberimiz içinde bulunduğumuz bu ay hangi aydır diye sordu. Biz Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sustu. O kadar ki biz o aya başka isim vereceğini zannettik. Bu ay Zilhicce ayı değil mi dedi. Biz evet dedik. Bu hangi beldedir diye sordu. Biz Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. Bunun üzerine peygamber bir müddet sustu. Biz bu şehre başka bir isim vereceğini zannettik. Burası Belde-i Haram Mekke değil mi dedi. Biz evet dedik. Bu hangi gün diye sordu. Biz de Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. Yine bir müddet sustu. Öyle ki biz o güne başka bir ad vereceğini zannettik. Bugün kurban günü değil mi dedi. Biz de evet diye cevap verdik. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözüne şöyle devam etti. Şüphesiz sizin kanlarınız, mallarınız, ırz ve namusunuz, şeref ve haysiyetiniz şu gününüzün, şu beldenizin ve şu ayınızın haram olduğu gibi birbirinize haram kılınmıştır. Rabbinize kavuşacaksınız. O da size amellerinizden soracaktır. Dikkat edin, benden sonra birbirinizin boynunu vurarak kafirler gibi olmayınız. Dikkat edin, burada bulunanlar bulunmayanlara sözlerimi ulaştırsın. Umulur ki sözlerim kendilerine ulaştıran bazı kimseler ulaştıran, ulaştıranlardan daha anlayışlı ve kavrayışlı olabilirler. Dikkat edin, tebliğ ettim mi? Dikkat edin, tebliğ ettim mi diye sordu. Biz de evet diye cevap verdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ım şahit ol buyurdular.